Ankara. yirminci yüzyılın ikinci yarısında genç Türkiye Cumhuriyeti'nin çiçeği burnunda başkenti. Şimdi size bin dokuz yüz kırklı ve ellili yıllarda Amerika ve Avrupa'ya yüksek öğrenim görmeye giden gençlerden birinin, dedemin çocukluğum boyunca bana uzun uzun anlattığı bir hikayeyi anlatacağım. Dedemin gözünde daha ileriye, en iyiye gidebilmenin hikayesi. Dedem ve arkadaşları Türkiye'ye döndüklerinde yakın bir arkadaşı Hoca Bey, dedem hep öyle hitap ederdi, bir hayalini dedemle paylaşmış. Ankara Bozkırı'nda gecekondularla dolu bir mahalleyi modern imkanlarla donatılmış Türkiye'nin en iyi bilim adamlarının bulunduğu bir araştırma merkezi haline getirmek. Profesör Doktor İhsan Doğramacı, yani Hoca Bey, bin dokuz yüz kırkların sonunda dile getirdiği bu hayalini gerçekleştirmek için var gücüyle çalışmış ve iki Şubat bin dokuz yüz elli dörtte ilk kıvılcım çakmış. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı olarak kurulan Çocuk Sağlığı Kürsüsü. Cebeci'de kiralanan bir binanın iki odasında açılan bu kürsünün ilk çalışmaları, çevredeki hastaların evlerinde uygulamalı olarak yürütülürken, bir yandan da Hacettepe Çocuk Hastanesi inşa edilmiş. sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli sekizde kurulan Çocuk Sağlığı Araştırma Enstitüsü'nde başlayan eğitim, öğretim ve araştırma çalışmalarının ardından bin dokuz yüz altmış bir yılında Sağlık Bilimleri Yüksekokulu açılmış ama çıkan yangınla bütün bina yerle bir olmuş, hayallerin yerini korkular almış. Yine başta Profesör Doktor İhsan Doğramacı olmak üzere genç ve azimli Hacettepelilerin çalışmalarıyla altı katlı yeni bina altı aydan daha kısa bir sürede tamamlanmış ve daha önceden planlandığı gibi ikinci Orta Doğu Akdeniz Pediatri Kongresi'ne ev sahipliği yapmayı başarmış. bin dokuz yüz altmış üç yılında Ankara Üniversitesi'nin ikinci, Türkiye'nin dördüncü tıp fakültesi olarak kurulan Hacettepe Tıp ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin ardından Diş Hekimliği Yüksekokulu ve Temel Bilimler Yüksekokulu da kurulmuş. Amerika ve Avrupa'da eğitimlerini tamamlayıp dönen gençlerle akşama kadar çalışıp, akşamları da uzun toplantılar yapan Hoca Bey ve bu genç kadro, Türk tıp eğitiminin çağdaşlaşması gerektiğine inanıyorlarmış. O sıralarda sadece Amerika'da bir üniversitede kullanılan entegre eğitim sistemini öyle güzel uyarlamışlar ki, o sistem bugün hala Türk tıp eğitiminin temeli durumunda.
Hacettepe Bilim Merkezi'nin bin dokuz yüz altmış beşte kurulmasının ardından bin dokuz yüz altmış altıda Hacettepe Tıp Merkezi Hastanesi'nin de hizmete girmesiyle yeni bir üniversite olma yolunda ilerleyen Hacettepe'yi İngiliz Tıp Eğitimi Kraliyet Komisyonu üyeleri ziyaret etmiş ve ülkelerine döndüklerinde Hacettepe'deki eğitim sistemi İngiltere'de yerleştirmeye çalıştığımız sistemdir diye bahsetmişler. sekiz yüz doksan iki sayılı kanunla sekiz Temmuz bin dokuz yüz altmış yedide resmi olarak kurulan Hacettepe Üniversitesi için Hacettepe'nin H ve T harflerinden hareketle yine Hacettepe'li bir tıp öğrencisi Hitit geyiğinden de esinlenerek bir Hacettepe amblemi tasarlamış ve Senato'daki on bir üyenin tamamının kabul oylarıyla bugün de kullanılan amblem seçilmiş. Sınırlarına sığmayacağı çabucak belli olan Hacettepe için hazırlıklar yapılmış ve kuruluştan hemen bir yıl sonra Beytepe yerleşkesinin de kurulmasına başlanmış. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarında babam, Türkiye'deki ilk iki bilgisayar mühendisliği bölümünden biri olan Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği'nde okumaya başlamış. Hacettepe'li olmanın verdiği gururu bin dokuz yüz seksen bir Haziran'ında Türkiye'nin ilk altı bilgisayar mühendisinden biri olarak yaşamış. İlerleyen yıllarda üniversite bünyesine katılan Ankara Devlet Konservatuvarı'nın mezunları, Türk sinema, tiyatro ve televizyon sektöründe oyunculukları ve müzikal yorumlarıyla gerçek birer yıldız. İsimleri ise saymakla bitmez. Hacettepe'nin en yeni fakültelerinden biri olan Hukuk Fakültesi, devlet üniversiteleri arasında başarı sıralamasında ilk üçte. Yeni açılan ve yabancı dilde eğitim veren bölümleri ve iki büyük yerleşkesindeki sosyal imkanlarıyla Hacettepe bugün tartışmasız lider üniversite. Kuruluşundan bu yana geçen kırk yedi yılda Hacettepe'de tutulan tanı ve ameliyat kodları ülkemizin en zengin tanı ve ameliyat arşivini oluşturmakta. Bugün Hacettepe hastanelerinde dört milyon farklı hastanın dosyası var. Bu tüm dosya sahiplerinin hayatta olduklarını farz edersek, her yirmi kişiden birinin mutlaka Hacettepe'de şifa bulduğunun bir göstergesi. Günümüzde bulunan on beş fakültede her yıl eğitim gören kırk bini aşkın öğrenci, yüz binlerce mezun ve eğitim vererek toplumu aydınlatan akademisyenler bu yılmayan, çalışkan Hacettepe kültürünün birer temsilcisi bence. Fark ettiğiniz gibi hikayenin sonuna geldim. Ben mi? Ben İhsan. Adımdan da anlayacağınız üzere Hacettepe'li babam sayesinde Hacettepe'de doğdum. Nihayet sıra bana geliyor. Bu yıl üniversite sınavına girdim. Artık tek hayalim var, Hacettepe'li olmak.